Her burcun temel özellikleri vardır ve bu demek değildir ki sadece koskoca dünyada on iki tane insan karakteri var. Genel özelliklerimizden ihtiyacı olan olumlamalarla buluştuğumuzda dönüşümleri çok daha pozitif olacaktır. Ve bunu yapmak için sadece tek yapmanız gereken şey konforlu bir şekilde bir yerde oturmanız ve kocaman büyük bir nefesle gözlerinizi kapatıp benim söylediklerime kulak vermeniz yeterli. Kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça gözlerimizi kapatıyor ve söylediklerime kulak veriyorsunuz. Oğlak Burcu pozitif olumlaması. Şimdi benim sesime kulak veriyor ve kalan tüm sesleri çok uzaklara gönderiyorsunuz. Gecenin karanlığında kaybolup giden mum ışığı gibi yüreğimde tükenen ümitlerim ihtişamla dönüşmeyi seçiyor. Şimdi güneşin günü aydınlattığı gibi ışıl ışıl parlıyor dünyam. Ruhum ve bedenim yenileniyor doğan günle. Sevginin ve inancın büyük gücüyle ben çevreme, çevrem bana zenginlikler katarak ilerliyorum. Bu muhteşem döngüde. Yüreğim açılıyor ve sevgi dolu bir yaşama akıyorum. Her gün daha çok ilerlemek için kendime izin veriyorum. Duygularım ile kurallarım arasında bir denge kurmaya hazırım. Fazla inat ettiğim, fazla sınırlı olduğum düşüncelerimi şifalandırmaya niyet ediyorum. İlişkilerimde ve hayatımda denge olması için neler mümkün? Maddi güvencede olma ihtiyacımı ve korkumu evrenin şifasına bırakıyorum. Güvendeyim ve akıştayım. Tüm benliğim enerji ve yaşama sevinciyle dolup taşıyor. Anlıyor ve anlaşılıyorum.
Yakınlarımla ve çevremde olan insanlarla uyum içindeyim. İlişkilerimde sevgi doluyum. Seviyorum ve seviliyorum. Zihinsel kavrayışım ve ezberim kuvvetli. İhtiyacım olan bilgileri depolayıp gerektiğinde kullanmayı biliyorum. Beden dilim herkes üzerinde olumlu bir etki bırakıyor. Kendimi sözlü ve yazılı ve beden olarak doğru bir şekilde ifade ediyorum. Hayatın bana sunduğu tüm sınavlardan başarı ile çıkmayı seçiyorum. Düşüncelerimi pozitife çeviriyorum. Hayata güvenmeyi seçiyorum. Hayat beni seviyor ve destekliyor.